Merhaba arkadaşlar, ben Cagatay Kırlangıc. Bugünkü video konum ise Face'te durum güncelleyip kafası güzel gibi yapan ergenler. Şimdi gel gelelim bu ergenlerin neden böyle yapması için. Yani yapmasını gerektiren şey ne? Yapması için nedir abi? Şimdi bu ergenler neden bunları yapar? Şimdi iki türdür bunlar. Bir tanesi sevgilisinden ayrılınca bunu yapan ve bunu sevgilisinin görmesiyle birlikte sevgilisinin tekrar kendisine döneceğini sanan erkekler. Bu bir. İkincisi sadece şekil atmak için bunu yapan erkekler. Şimdi sevgilisi olan erkeklerden başlayalım. Bunlar işte çıkıyorlardır abi. Bir şekilde bunlar ayrıldılar diyelim. Sonra erkek yalvarır yalvarır ama kız buna cevap vermediğinden dolayı erkek artık alkol almış havalarına girer böyle. Alkol aldım, sallanıyorum pampa. <laughs> İşte sonra erkek hemen Face'e durum güncellemeye başlar. Kafam çok güzel amına koyayım. Kafam trilyon. Benim kafam para lan. Bu mu amına koyayım? Kafam trilyon pampa. Benim kafam güzel. Kafamın şekli güzel mi? Bu. Bu mudur amına koyayım? Şimdi abi senin kafan güzel olsa birincisi Face'i siklemezsin ki. Allah'a yalvarıyor olursun. Allah'ım ne olur beni eski halime dönder diye. Bunu yaşadım abi. Bu yani kafanın güzel olması bu demektir. Allah'a yalvarır yerde böyle yatıp baygın baygın yatarsın abi, ağzın ayrılır. Allah'a yalvarır. Ama bizim ergenler Face'te durum güncelliyor. Kafam çok güzel. Kafam kare falan. Öbürü de şekil atmak için arkadaşlarına işte içiyoruz amına koyayım. Kafamız güzel, ortam güzel. Kızlar falan. Bunlarınki de bu tür. Ama bunları çözemedim neden böyle yapılıyor. İçiyoruz amına koyayım. Ya. İşte öyle. Kafam kare. Silindir abi benim kafam. Kafamın şekli çok güzel. Neyse. Bu akşam benden bu kadar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.